Bugün yağmur yağıyor. Bu yüzden Peppa ve George dışarıda oynayamazlar.
Baba, yağmur durdu. Dışarı çıkıp oynayabilir miyiz?
<laughs> Tamam, hadi gidin bakalım.
Peppa çamur birikintilerini atlamaya bayılıyor.
Çamur birikintilerine bayılıyorum.
Peppa, çamur birikintilerine atlayacaksan botlarını giymen gerekiyor.
Affedersin anne.
George da çamur birikintilerine bayılıyor.
George, çamur birikintilerine atlayacaksan botlarını giymen lazım.
Peppa küçük kardeşi George'a göz kulak olmaktan hoşlanıyor.
George, hadi daha çok birikinti bulalım.
Peppa ve George çok eğleniyorlar. Peppa küçük bir birikinti buldu. George büyük bir birikinti buldu.
Bak George, şurada çok büyük bir birikinti var.
George büyük birikintiye önce atlamak istiyor.
Dur George. Senin için güvenli mi kontrol etmem gerek. Güzel, senin için güvenli. Affedersin George, sadece çamur. <laughs>
Peppa ve George çamur birikintilerinde zıplamaya bayılıyorlar.
Hadi George, gidip babama gösterelim.
Aman tanrım.
Baba, baba, bil bakalım biz ne yaptık?
Dur bakayım bir düşüneyim. Televizyon mu izlediniz?
Hayır, hayır baba.
Banyo mu yaptınız?
Anne domuz bilgisayarında çalışıyor.
Baba domuz öğle yemeği için çorba yapıyor.
Baba, annemi bilgisayarda çalışırken izleyebilir miyiz?
Onu bugün rahatsız etmeseniz iyi olur. Bugün yapacak çok önemli işleri var.
Teşekkür ederiz baba. <laughs>
Anne domuzun yapacak çok önemli işleri var.
Anne, George'la kucağına oturup çalışmanı izleyebilir miyiz?
Peki, sessiz oturacaksanız olur.
<laughs>
Peppa ve George annelerini bilgisayarda çalışırken izlemeye bayılıyorlar.
Anne, bilgisayarda Bayan Mutlu Tavuk oyununu oynayabilir miyiz?
Bayan Mutlu Tavuğu sonra oynayabiliriz ama şimdi çalışmam gerek.
Anne, çalışmana yardım edebilir miyiz?
Hayır Peppa, bilgisayara dokunmamalısın. George, sen de bilgisayara dokunmamalısın.
Evet George, bunu yapmamalısın.
Peppa dur.
Affedersin anne, George'a ne yapmaması gerektiğini gösteriyordum.
Olamaz. Bilgisayarın bunu yapmaması lazımdı.
Baba domuz. Baba domuz.
Ne oldu anne domuz?
Baba domuz, bilgisayarı düzeltebilir misin? Sen bilgisayara bak, yemeği ben tamamlarım.
Tabii yaparsın anne domuz ama ben bu şeylerden pek anlamam.
Ah, teşekkür ederim baba domuz.
Baba domuz bilgisayarı düzeltecek.
Diyorum ki belki şunu kapatırsam, sonra tekrar açarsam.
Baba domuz bilgisayarı düzeltti.
Yaşasın baba! <laughs>
Evet, bu şeylerde biraz uzman sayılırım.
Baba, bilgisayarda Bayan Mutlu Tavuk oyununu oynayabilir miyiz?
Bunu anne domuza sorsanız iyi olur.
Annem sonra oynayabilirsiniz demişti.
Peki o zaman. Ama CD'si nerede bilmiyorum.
George bahçede topuyla oynuyor. Peppa da oynamak istiyor.
George, hep yanlış yapıyorsun. Bak, top böyle tutulur. Böyle değil. <laughs> Sen böyle yapıyorsun işte.
Peppa ne kadar küstah bir domuz.
George, geri gel seni küçük domuz.
Belki de Peppa George'la biraz fazla uğraşıyor.
Peppa, George'la mı uğraşıyorsun?
Hayır anne, ona topu yakalamayı öğretiyordum.
Öyle mi? George'a top yakalamayı öğretebileceğim bir oyun biliyorum. Adı Ortadaki Domuz. <laughs> Peppa, sen topu alıp şurada dur. George, sen de şurada dur. Güzel. Topu birbirinize doğru atacaksınız ve ben de yakalamaya çalışacağım. Ben ortadaki domuzum.
<laughs> Annem ortadaki domuz. <laughs> Yakala George.
Aa, kaçırdım.
George topu yakaladı.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın. Aferin sana. Şimdi topu Peppa'ya at. Hop, tekrar dene. Aa, tekrar dene.
George topu anne domuzdan geçiremiyor.
Hadi George, topu bana gönder.
Hop.
<laughs> Şapşal George.
<laughs>
<laughs> Bunu ben de yapabilirim.
Aa.
Peppa George'u taklit etmek istiyor ama çok büyük olduğundan sıkışıp kalıyor.
<laughs> Aa, topu yakaladım. Peppa, şimdi ortaya geçme sırası sende.
<laughs>
Baba domuz gözlük takıyor.
Net görebilmek için gözlük takması gerekiyor. Baba domuz gözlük taktığında her şey daha net gözüküyor. Ama baba domuz gözlüğünü çıkardığında etrafı net göremiyor. Her şey bulanık ve karışık görünüyor. Bu yüzden baba domuz için gözlüğünün yerini bilmesi çok önemli. Bazen baba domuz gözlüğünü kaybediyor.
Peppa, George, baba domuzun gözlüğünü gördünüz mü? Hiçbir yerde bulamıyor.
Hayır anne.
Peppa ve George baba domuzun gözlüğünün nerede olduğunu bilmiyor.
Aa, hay aksi, baba domuz gözlüğü olmadan hiçbir şey göremiyor ve o zaman çok huysuz oluyor.
Baba domuz gözlüğü olmadan gazetesini okuyamıyor.
Rezalet bir şey bu. Hiçbir şey göremiyorum. Biri gözlüğümü bir yerlere koymuş olmalı.
En son nerede taktığını hatırlıyor musun baba domuz?
Takmadığım zaman onu hep cebime koyuyorum. Ama şimdi orada yok.
Baba, gözlüğünü bulmana yardım edebilir miyiz?
İyi fikir Peppa. Onu bulursanız babanızın huysuzluğu da geçer.
Ben huysuz değilim.
<laughs>
Peppa ve George babalarının gözlüğünü arıyorlar. Peppa gazetenin altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada değil.
Aa.
George televizyonun üstüne bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada da değil.
Aa. Hadi yukarı çıkıp annemle babamın yatak odasına bakalım.
Peppa ve George anne ve baba domuzun yatak odasına bakıyor.
George, dikkat et de bir şeyi devirme, olur mu? <laughs> Hiç komik değil.
Peppa yastıkların altına bakıyor ama baba domuzun gözlüğü orada yok.
Aa.
George babasının terliklerinin içine bakıyor ama gözlük orada da değil.
Hadi banyoya bakalım.
Peppa ve George büyükanne domuzla büyük baba domuzun evinde oynuyor.
<laughs> Büyük baba, yakala.
<laughs> Sen yakala. <laughs>
<laughs>
Ne bu böyle?
Dinozor.
Dinozor öyle mi? <laughs>
Büyük baba, ne yapıyorsun?
Bu tohumları ekiyorum.
Tohum mu? Tohum ne işe yarar ki?
Tohumlar büyüyüp bitki olur. Tohumu ekmek için küçük bir delik açıyorum. Sonra üstünü toprakla kapatıp suluyorum. Bahçemdeki her şey bu küçük tohumlardan büyüdü çocuklar.
Büyük elma ağacı da mı?
Oo, evet. Bu küçük tohum büyüyecek, sonra bunun gibi küçük bir elma ağacı olacak.
Oo.
Ve o küçük elma ağacı da büyüyüp bunun gibi büyük bir elma ağacı olacak. Ohu!
<laughs>
<laughs> Ve bu elmanın içinde daha çok tohum var.
Daha çok elma ağacı yapmak için.
Aynen öyle.
Büyük baba, büyük baba. Ben de tohum ekmek istiyorum.
Çilek tohumu ekmek ister misin yavrum?
Evet lütfen.
Bu tohum büyüyüp güzel bir çilek bitkisi olacak. Önce küçük bir delik aç.
Sonra tohumu koyuyorum ve toprakla kapatıyoruz.
Senin için sulayayım mı ben yavrum?
Hayır, hayır. Kendim sulamak istiyorum.
Güzel. Şimdi büyümesini bekleyeceğiz.
Peppa ve George tohumun büyümesini bekliyorlar.
Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Sabırlı olman gerek Peppa. Büyümesi uzun zaman alacak çünkü.
Peppa, George, eve gitme zamanı.
Ama çilek bitkimin büyümesini bekliyoruz. Çayla çilek yemek istiyorum.
Merak etme Peppa. Gelecek sefer geldiğinde tohumun bitkiye dönüşmüş olacak.
Ve çileklerimiz olacak.
Evet.
Hadi Peppa.
Hoşça kal büyük baba. Hoşça kal çilek.
Büyük baba domuz Peppa'nın çilek bitkisine baktı.